Kardeşim sen gece kaçta yatıyorsun? Diyor ki hocam ben e, saat ikide yatıyorum, üçte yatıyorum. E kardeşim sen üçte yatıyorsan saat beşte namaza kalkmayı bekleme. Kalkamazsın zaten. iki saatlik bir uykuyla zor kalkarsın ya. Öyle hafif bir uykuya sahip olman gerekiyor ki o zaman ben sana bir şey diyemem. Kimisi geç yatar ama buna rağmen kalkabiliyor. Ama sende böyle bir sıkıntı varsa senin erken yatman gerekiyor. on birde uyu, on ikide uyu. E hocam bütün insanlar o saatlerde uyanık. Boş ver bütün insanları. Sen bir müminsin. Sen sabah namazına Allah Azze ve Celle seni bekliyor. Sen başkaları gibi değilsin. Kendine dikkat etmen gerekiyor. İlk önce dedik ya erken yatacağız. Geç saate kadar telefonla haram şeylerle meşgul olmamaya gayret edelim. İkincisi kardeşlerim, alarm kuracağız. Alarm kurduğumuz zaman da bir tane kurmayalım. üç dört tane kuralım. Telefonu da kendi başımıza yakın bir yere değil uzak bir yere bırakalım ki çaldığı zaman hemen elimizde kapatamayalım. Eğer ki başımızın ucundaysa hemen böyle bir tuşa basarız, ondan sonra kapatırız. İkinci alarmı bekleyeceğim, üçüncü alarmı bekleyeceğim demeyin. Şeytan bakın sürekli böyle e, insanların nefisleriyle uğraşıyor. Sen diyor zaten e, alarm kurmuşsun, ikinci, üçüncü çalacak, onu bekle diyor. Veyahut da e, şunu yapacaksınız. Evdekilere diyeceksiniz ki beni sabah namazına kaldırın. Annenize, babanıza, eşinize, çoluk çocuğunuza artık kim varsa beni sabah namazına ne olursa olsun kaldırın diyeceksiniz. Bunu kendiniz isteyeceksiniz. Kimisi istemiyor. Anne babası gelip onları uyandırıyor. Kardeşi ya da uyandırıyor. Bakıyorsun ki e, uyuyan kişi kızıyor onlara.